Dar bir görüntüye kavuşturmamız gerekiyor. Bulunan iki tane kaşık lazım. Bir tane de bildiğiniz pazar lastiği. Olay bu. Şurası şöyle
Nekroz doku ölümü, dokunun siyahlaşması, ölümü. Böyle bir etki mekanizması olduğunu düşünmüyorum. Burun çünkü sadece kıkırdak, hani sadece yumuşak doku falan değil, aynı zamanda kemik de bir şeyi olan, kemik bir tabanı olan bir şey. Doğal olarak yanlardan hafifçe sıkıştırmanın ne derece kalıcı bir etkisi olabilir ki? Tabii ki uzun süreli tutarsa zararı olur. Yani burun yumuşak dokusuyla bir kere aşağıya doğru yer değiştirir. Formu aksine onların istemediği gibi bozulur. İkincisi yine dolaşımı bozulur. Dolaşımı bozulması, oranın renginin değişmesi, videolarda söylüyor ya zaten o arkadaşımız da. Pembeleşir falan diye. Pembeleşir, bir süre sonra mora dönüşür. Bir süre sonra burun ucu kabuklanır, siyahlaşır. Daha sonrasında burada kalıcı bir hasar oluşur. Yani dokuya zarar verecek her türlü şey bence zararlı bir şekilde, komik değil yani.
Fakat şu andaki akım çok tehlikeli. Neler yapıyor gençler? Yapışkanlarla, bildiğiniz yani ciddi yapıştırıcılarla, işte Fransız dudak için, yani Fransız dudak nedir? Dudak çevresinin biraz daha yukarıya doğru kalkık olması. Tabii bu akımın içinde en çok dikkat çeken ve yani olumsuz yönde dikkat çeken ve bizi korkutan kalın dudaklara sahip olmak için vakumlayanlar var dudaklarını. Şişeyle ya da çekici bir aletle, yani bir vakum arkasında bardakla vakum etkisi yapıp dudakları hani bu uygulamayı yapıp sonrasında sonuçlarını paylaşıyorlar. Buradan nekroza kadar giden bir durum olabilir. Çünkü oraya kan gitmiyor. Bunlar olabilsin diye yine aynı şekilde çatallarla, kaşıklarla, bıçaklarla her gün düzenli olarak buralarda deforme yaratıp buralarını sivriltmeye çalışan gençler var ve bunu bir akım haline getirdiler. Ve bu gençler de bunlara özenip bunları evlerinde deneyimliyor. Bizim kliniklerimizden de ben bunu size net söyleyebilirim. İnanın kliniklerde korona döneminde yani çok daha fazla danışan hem bize gelmeye başladı. Çünkü kendinden mutlu değildi. Zoom'da kendilerini gördükleri için danışanlar kendilerini beğenmemeye başladılar kişiler aslında. Covid döneminde her şeyi evde yapmaya o kadar alıştık ki. İşte evde kuaförlük hizmetlerine, evde spora, her şey evde, yani toplantılarımızı evde Zoom'la gerçekleştirdik. Alanında uzman olmayan birçok kişi de evde şunu yapabilirsiniz, bunu yapabilirsiniz, şöyle maske tarifi, böyle saç bakım tarifi, o kadar çok kişi uzman kesildi ki birçok konuda. Herkes de bu işin kolayına alıştığı için diye düşünüyorum. Bunları evde deneyimlemeye başladı.
Yani siz evde botoks yapamazsınız efendim. Mümkün değil. Bunun bedelini canınızla ödersiniz. Bir de burnunuzu sivriltemezsiniz. Evde Fransız dudak yani yapıştırıcılarla o dudağa o şekli veremezsiniz. Vakumlarla dolgun dudaklara sahip olamaz. Bunu yapmak istiyorsanız geçeceğiniz yol kliniklerin ve uzman doktorların elinden geçmek gerekiyor.